Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu Instagram'dan orman manzarasıyla bir paylaşım yaparak kalp emojisi koymuştu. Saraçoğlu ise doğa manzarasına karşı verdiği pozları yayınlamıştı. İkilinin aynı yerden paylaşım yapması dikkatinden kaçmamıştı. Çiftin aynı yerden paylaşım yapması aşkın kanıtı olarak yorumlanmıştı arkadaşlar. Afra ve Mert e, Saraçoğlu ilk kez konuştu ve şunları dile getirdiler. Biz arkadaşız. İzmir tatiline de arkadaşlarımızla beraber gittik. Tatilden ilk fotolarını aşk kanıtı olarak yorumlanmıştı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşça kalın.